Merhaba arkadaşlar, Uzaktan Eğitim İlkokul kanalıma hoş geldiniz. Bugünkü dersimiz hayat bilgisi, konumuz yakın çevremizdeki tarihi ve turistik yerler. Arkadaşlar, bazı yerleşim yerlerimizde bizden çok uzun yıllar önce yaşamış olan insanların bizlere bıraktığı, onlardan kalan bazı yapılar vardır. Bu yapıların bulunduğu yerlere biz tarihi mekanlar diyoruz. Ülkemiz tarihi mekanlar açısından oldukça zengin bir ülkedir. Bunlara birkaç tane örnek verelim. Ağrı'da İshak Paşa Sarayı vardır. Ankara'da Ankara Kalesi vardır. Antalya'da kale içi evleri vardır. Bursa'da Ulu Camii vardır. Çanakkale'de Truva Antik Kenti vardır. Bu mekanların ortak özellikleri, yani bu saymış olduğumuz mekanların tamamının aynı özelliği taşıması şundan kaynaklanmaktadır. Arkadaşlar, bizim yaşamış olduğumuz şu andaki topraklarda bizden yüzyıllar önce yaşayan bazı insanlardan kalma biz yerlere, bunlara tarihi mekan diyoruz. Tarihi mekan diyoruz. Hepinize beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.